W School adresine girip bakacak olursanız burada C S S başlangıçtan itibaren anlatılıyor. Şuraya bakarsanız eğer burada body, H bir ve P etiketleri için basit birer C S S özelliği tanımlanmış. Ee, body içerisinde background color light blue denerek aslında burada ne yapılmaya çalışılmış? Sayfanın arka plan rengi açık mavi olacak şekilde ayarlanmış. Sayfada kullanılacak tüm H bir etiketlerinin rengi beyaz, hizalaması ortalı. Sayfada kullanılacak tüm P etiketlerinin de yazı fontu Verdana ve yirmi olmuş. Nedir bu hocam? Ne demek istiyor bu? Try it butonuna bastığınız zaman burada bunun ne olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi soldaki C S S özel-, özelliklerinin ne olduğunu sağ tarafta görerek daha pekiştirebilirsiniz. Bakarsanız eğer arka plan rengine light blue. Ben bunu red yapacak olursam ve run diyecek olursam arka plan rengi ne olacaktır?
Kırmızı.
Sizin değiştirdiğiniz renk doğrultusuna değişecektir. Yine burada H bir kullanılmış. Şunu geri alalım. Çok kötü bir renk seçtim. Ee, H bir olarak kullanacağımız sayfada ne kadar metin olacaksa, bakın şöyle yapalım. Şuraya geliyorum. Buraya bir H bir etiketi tanımlıyorum. Diyorum ki T T A T L B T M on bir A sınıfı yazdım. Kurdun mu? Teşekkür ederim. Evet, herkes bende değil mi? Çalışmayan yok. İyi. Ee, şimdi sol tarafa bir tane H bir ekledim. Run'a basarsam H birin özellikleri rengi beyaz ve hizalaması merkezi olacak şekilde olduğu için sağ taraftaki yeni eklediğim metin de, e, dikkat ederseniz beyaz olarak burada gözükecektir. Ben eğer bunu şu sonradan eklediğimi H iki yaparsam ne olur? Sizce yine beyaz mı yazar rengini?
Beyaz yazar.
Bakayım.
Beyaz yazar.
Hayır, be-,
Hayır, beyaz e, H bir olsaydı beyaz yazardı. Yazmaz.
sadece H birleri beyaz yazdırır, H ikiyi beyaz yazdırmaz.
Yazdırmaz.
Dolayısıyla eğer sen H ikiyi yapılandırmak istersen H bire uyguladığın özelliği şöyle araya virgül koyarak H iki şeklinde deseydik ne olacaktır?
O zaman yazardı.
Onu da o kapsama dahil etmiş olurduk. Hatırlayın geçen seneki C Sharp programlamayı değişken tanımlarken ne yapıyordunuz? Integer, int boşluk sayı bir virgül sayı iki noktalı virgül. Araya virgül koyarak birden fazla, e, özelliği C S S'te de dahil edebiliyorsunuz. Şimdi bu konuları zaten anlatmıştık size. E, şimdi bunu Dreamweaver'da nasıl yapacağınıza bir değinelim. Şu olayı Dreamweaver'da yapmak istersek ne yapıyoruz? Bir kere Dreamweaver'da çalışmaya başlamadan önce ilk yapmanız gereken işlem site tanımlamak olsun demiştim size. otuz Kasım C S S
Hı,
Small.
Web diye, e, bir klasör oluşturacağım. Şu C S S sayfam olsun. Klasörü, e, klasör konumu olarak masa üstünde bir klasör oluşturuyorum. Klasörün ismi bu, otuz Kasım C S S Web. Dikkat ederseniz ben sayfa oluştururken hiçbir zaman boşluk, Türkçe karakter kullanmamaya çalışıyorum. Web işinde onları kullanmanız size sıkıntı yaratır. O yüzden size kullanmamaya çalışın. Klasörü seç dedim. Bakın şurası benim konumum. Ee, tüm dosyaları bunun içerisine atacağım. Resimleri, yazıları, C S S'i varsa JavaScript vesaire. Sunucular kısmında eğer bir hosting, e, hesabınız varsa onun F T P kullanıcı adı ve şifresini buraya artı butonuna basarak ekleyebiliyorsunuz. Ee, varsa bunu eklemeniz fayda sağlar. Yoksa eklemenize gerek yok. Başka bir ders, bir F T P hesabınız varsa onu nasıl kullanacağınızı da size ayrıca anlatırız. Şimdilik o, o konulara girmeyelim. Kaydet diyerek siteyi oluşturuyorum. Siteyi oluşturdum. Sağ tarafta dosyalar kısmına bakarsanız sitem orada mevcut ama henüz hiçbir dosyam yok. Şöyle sağ tuş yapıyorum. Yeni dosya diyorum. İlk diyebilirim ya da index diyebilirim. Bunun adını değiştireceğim. Tıkladım. Şu gelen ekranda index olarak bunu değiştiriyorum. Enter'a basıyorum. Bakın üst taraf, e, alt taraf şeklinde geldi. Alt tarafta H T M L kodu, üst tarafta görünümü. Şimdi burada ne yapılmış? Arka plan rengi light blue yapılmış. İşte H bir etiketi eklenmiş, P etiketi eklenmiş gibi farklı özellikler buraya dahil edilmiş. Şimdi bu H T M L yapısında gördüğünüz C S S'e bakarsanız eğer, dikkat ederseniz head bölümü içerisinde yazılmış, style içerisinde tanımlanan özelliklerden oluşuyor. Şimdi, e, Dreamweaver'a C S S özelliklerini eklemek için pencere menüsünde eğer sizde açık değilse C S S tasarımcısı adlı pencereyi ya da paneli açın. Nereden açtım? Pencere menüsüne geldim. Pencere menüsünden C S S tasarımcısı dedim. Karşıma şöyle bir panel açıldı. Gördüğünüz üzere. Şimdi burada iki seçeneğiniz var. C S S özelliklerini ayrı bir dosyadan çekebilirsiniz ya da sayfanın kendi bünyesinde dahil edebilirsiniz. Şu örneğe bakarsanız burada C S S ayrı mı dahil mi sizce? Dahili. Ben de aynı şekilde C S S özelliğini oraya dahil etmek istiyorum. Bakın şuradan da açabilirsiniz C S S panelini. Artıya basıyorum. Var olan, e, sayfada tanımla diyorum ve C S S özelliklerini sayfada tanımlamak istiyorum. Tıkladım bakın. Şuraya geldi style bölümü, fark ettiniz mi? Şuraya.
Evet.
Ardından yine C S S tasarımcısını açıp buraya bir dizi C S S özelliği eklemek istiyorum. Şuraya hangisiydi? Onu bir bulmaya çalışayım.
Evet. Şuraya artıya tıkladığım zaman bakın aşağıda bir büyüteç geldi karşıma. Şöyle H bir yazıyorum direkt. Enter'a basıyorum. H bir yazdığım zaman bakın H bir ile alakalı bir, e, C S S özelliği tanımlamamı sağlayacak bir blok oluştu. Herkes görüyor mu bu, bu bloğu?
Evet.
Görüyorsunuz değil mi? Özellik var mı içerisinde peki? Özelliğimiz neydi? Burada ne yapmış? Rengini beyaz yapmış.
Renk.
Text align'ı center yapmış. Şimdi herkes takip ederse iyi olur. Özdemir miydi?
Diyorum hocam.
Şimdi bunu tahmin edebiliyorum. Bazılarınızın koda yatkınlığı yok. Kodu gördünüz mü? Böyle süslü parantez gördünüz mü? Karnınız ağrıyor. Ee, böyle durumda olanlar varsa bunu yazmak zorunda değilsin. Sağ taraftaki tasarımcıyı açacaksın. Şu sağ tarafta bakın özellikler diye bir panel açıldı, gördünüz mü?
Evet.
Bu özellikler paneline geleceksin. Burada ekleyeceksin. Ben neyi mesela ekleyeceğim? İşte color. Bakın C yazdığım zaman, C O yazdığım zaman onunla alakalı hangi özellikler varsa karşıma geliyor. Color'ı seçiyorum, Enter'a basıyorum. Sağ tarafta da renk bölümü karşıma geliyor. Buraya yazıyorum. Neydi orada kullanılan renk? White mi kullanmış? Biz de white kullanalım. Yine aynı yere geliyorum. Şunu white olarak seçip Enter'a basıyorum. Bakın sol taraf ne oldu?
Ee, mor oldu.
Kod geldi.
Rengi, rengi white olacak şekilde ya da rengi beyaz olacak şekilde yapılandırıldı.
Ha.
Tamam. İkinci özellik ne olsun? Burada ne yapmış? Şuraya paralel gidelim. Text align'ı center olmuş. Ben de geleyim aynı yere. İkinci kısma geldim. İşte text align dedim. Center olsun. Yine tab tuşuna bastım. Bu sefer diyorum ki işte font family'si e, Verdana olsun. İşte ne eklemek istiyorum başka? Ee, bu bir başlık. Başlığı, başlığın arka plan rengi oluyor mu bakalım. Background color varmış. Background color'ı da beyaz rengin arka plan rengi ne olsun? Ee, kırmızı olsun mu? Şimdi bir dizi özellik tanımladık H bir olarak. Gördünüz burada bunu tanımladığımı. Sayfada bir etkisinin olmadığını görüyorum. İsmail, sence niye sayfada etkisi yok?
Evet. Eklemedik hocam.
Neyi eklemedim?
Bilmiyorum.
Evet. Ee, en baştaki neydi?
Berk.
Berk.
Hocam e, arka fontun rengi beyaz, yazının da rengi beyaz olduğu için.
Şimdi bu H bir e, etiketi için bir dizi özellik tanımı yaptım. Ama sayfada henüz onu göremiyorum. Soru bu. Neden göremiyorum?
H bir eklemedik.
Sayfada H bir var mı gençler? Sayfada herhangi bir şey var mı?
Yok.
Yok.
Yazmadık ki.
Yazmadım. Peki herhangi bir şey yazalım. Ee, Berat Berat'ın da dediği gibi sayfada içerik yok. Hala etkisi yok. Niye yok?
Çünkü H bir için
Hala H bir yok. Peki bunu H bir yapmak için ne yapacağım? Sağ tarafta, sağ tarafta ekle panelini tıklıyorsunuz. Yukarıda H T M L'i seçiyorsunuz. Aşağıda bakın H iki ile başlayan başlık etiketlerinin olduğu bir liste karşınıza gelecek. Buradan hangisini seçmeliyim?
Y bir.
H biri seçmeliyim değil mi? Çünkü ben H biri tanımladım.
Evet. H bir.
Buradan bunu seçtiğim anda şu yazdığım Berat'ın yazısı, yani şu otomatikman H bir etiketi içerisine alınacaktır. Bakın tıklıyorum.
Tabii manuelde yazabilirsiniz.
Evet. Gördünüz mü?
Evet.
Şimdi F on iki ile sayfanın tarayıcıdaki ön izlemesine bakacak olursanız şu H birin yazısı beyaz, arka planda ne?
Kırmızı.
Kırmızı. Anlaşıldı mı burası?
Evet.
C S S'in en temel kullanılım şekli bu. Tabi yüzlerce özellik var. Şu W üç School'a göstermiştim ya size. Bakın şu sol tarafa bakarsanız aşağı doğru bir sürü C S S özelliği var. Bunların hepsini ezbere bilmek zorunda değilsin. Ama bu özelliklerin bu şekilde olduğunu, bu şekilde kullanılabildiğini bilin. Mesela I have rounded borders diye bir özellik var. Bunların hepsinin bir kullanım şekli var. Border style ile bunu yönetiyorsun. Border style kısmına şunlardan uygun olanını kullandığında burada gördüğün gibi bir kenarlık ilgili yazıya eklemiş oluyorsun. Mesela bir tanesini ekleyelim. Ee, bunun şu noktalı olan, düz olan, exam örneklere bakıyorum. Noktalı olanlar. Şu try it bölümüne gelelim. Bir tanesini deneyelim mesela. Şu rich border hangisi? Şu galiba değil mi? Class rich. Rich'in özellikleri ne? Şu. Mesela şunu ekleyelim. Border style özelliğini bir ekleyelim. Bakalım nasıl bir şey oluyor. Gelelim kendi tasarımımıza. Şuraya geliyorum. Diyorum ki border
Border. Tamam.
yazayım biraz da. Border tire style diyorum. Sağ taraftan neyi seçeceğim? Rich. Öyle mi?
Evet.
Bakalım bir etkisi oldu mu?
Hmm.
Şu arka planı kapatırsam daha net görünecek. Şunu şimdilik sileyim. Tekrar kaydedeyim. F on iki ile göstereyim.
Yazı beyaz ya da
Yazıyı da yazının rengini de black yapalım şimdilik. Gördünüz mü?
Evet.
Şimdi bu kenarları bombeli hale getirebilirsiniz. Border'ın o şekilde de bir özelliği var. Ee, onu da buradan Hangi özellikti o?
Border.
Rounded özelliği. Rounded özelliği.
Önce round yaz, direkt çıkıyorsa round yazdır.
Ha? Round mı? Ee, color size şu olabilir. Rounded border şu. Bakın şu özellik rounded border. Border'ın e, kenarlığının işte kaç piksel olacağı, çizgili mi olacak, düz mü olacak, rengi ne olacak, işte radiusu olacak mı? Radius kenarlarının bombeli olmasını ifade ediyor. Bunları da bu şekilde ekleyebiliyorsunuz. Ekleyelim. E, border kısmına geliyorum tekrar. Border kısmına geliyorum. Eşittir diyorum. Kenarlık şöyle thin olsun. Başka? Bir de radius ekleyelim oraya. Border radius, radius muydu? Radius muydu?
Hadi.
Border radius beş olsun. Şimdi bakalım. Ne oldu? Bir şey yanlış mı yaptık? Border radius'u silmişiz.
Radyo eklememişiz hocam.
Silmişiz galiba. Border tire radius diyorum.
Çantadan
beş P X dedim. Enter'a bastım.
Diğer, diğer aynen.
Ekledi, değil mi?
Aynen.
Görünmüyor.
Şunu da şuradan copy paste yapalım.
Tik yap.
Şu özelliği aynen almak istiyorum. Şöylece.
Evet.
Hani sağ taraf baktınız ki size
Ama
Border vermedin o yüzden.
size zulüm geliyor. Şunu direkt copy paste de buraya dahil edebilirsiniz. İlla adım adım kendin seçmen gerekmiyor. Kaydediyorum F on iki ile. Bakın kenarları bombeli hale geldi. Ama az geldi gözüne. İlla şurayı açıp oradan değiştirmen gerekmiyor. Direkt koda gelirsin. Bunu on beş yaparsın mesela. Kaydedersin. F on iki ile bakarsın. Biraz daha yumuşatılmış olduğunu gördüm. Anlaşıldı mı gençler?
Evet.
Ee, isterseniz bu kısmı bir uygulayın. Uygulamadığımız ne kaldı? Mesela, e, sayfanın body'sine de bir özellik galiba girmiştik, e, W School'da. Onu da bir göstereyim. Sonra diğerlerini birlikte yapın. Evet, body'ye eklenmiş. Bir de P etiketine eklenmiş. Şimdi sizler de burada, e, table'a, image'e, aklınıza gelen tüm H T M L etiketlerine özellikleri uygulayabilirsiniz. Mesela buraya gelirim ben. E, sağ tarafı açmama gerek yok. Burayı kullanarak da yapabilirim. Ama işi öğrendiyseniz eğer şu alt tarafı kullanabilirsiniz. Ne yapacaksın? Geleceksin buraya, diyeceksin ki ben body'yi de yapılandırmak istiyorum. Body'nin arka plan rengi, yani sayfadaki arka plan rengi Bakın Dreamweaver akıllı önerisini bana sunuyor. Ben oradan seçiyorum. Rengi seçiyorum. Tamam dediğim zaman noktalı virgülle satırı sonlandırdığımda benim yaptığım değişikliklerden otomatikman etkileniyor. İşte sen işte sayfada kullanılacak e, paragraf etiketlerini, sayfada kullanılacak image'leri vesaire de değiştirmek istersen yine şu şekilde onları değiştirebilirsin. Sayfada kullanılacak işte L S etiketlerin varsa onları da bu yöntemle aynı şekilde e, değiştirebiliyorsun, düzenleyebiliyorsun.
Yes.
List değil mi? Şey, sıralı listeler. Bu kısım tamam mı gençler?
Evet hocam.
Ee, bazılarında oturmamıştır eminim. O e, bu kısmı herkes bir yapsın. Ondan sonra bunun bir aşama sonrasında daha farklı bir örnekle devam edeceğiz. Şimdilik burada kaydı kapatayım. Kaç dakika olmuş? on beş.